Okul öncesi dönemde eğitim denilince genellikle kesme, boyama, yapıştırma gibi etkinliklerin bolca yapıldığı, oyun oynanıldığı, partilerin ve eğlencelerin yapıldığı bir eğitim dönemi düşünülebilmektedir. Aileler çocuklarının akademik yaşantısının birinci sınıfta başlayacağını düşündükleri için bu dönemde çocuğum sadece eğlensin, mutlu gidip gelsin okula bana yeter düşüncesine girebilmektedirler. İşte asıl yanılgı burada başlamaktadır. Çünkü dünya genelinde literatürü taradığınızda insan yaşamının en önemli dönemi sıfır yedi yaş, yani okul öncesi dönemdir. Bunun nedeni ise bu dönemde gelişimin çok hızlı olması, karakter ve kişiliğin temellerinin oturması, yine aynı zamanda akademik başarıyı sağlayacak, e, araştırma, öğrenme, keşfetme, yaratıcı düşünme, problem çözme gibi becerilerin temellerinin de bu dönemde atılmaya başlanmasıdır. Ayrıca çocuk matematik, fen, Türkçe gibi derslerle bu dönemde tanışır ve bunlara algıyı bu dönemde geliştirir. Diğer bir yanılgı, çocuk üç yaşından sonra okula başladığında okuldan çocuğun öz bakım becerilerini kazanması, konuşmayı öğrenmesi gibi beklentilere girilebilmektedir. Ancak çocuk öz bakım becerilerini, temel öz bakım becerilerini üç yaşına kadar evde kazanmalı, kendini ifade edecek basit gramer cümleleri kurabilecek bir dil gelişimine sahip olarak üç yaşından itibaren okula, eğitime hazırlanmalıdır. Kısacası çocuğumuzun ne yediği, ne kadar uyuduğu gerçekten önemli. Ancak aldığı eğitim gelecekteki akademik başarısı için çok daha önemlidir.